Milli maç öncesinde Ankara katliamında hayatını kaybedenler için yapılan saygı duruşu sırasında tribünlerden ıslık ve tekbir sesleri yükselmesi özellikle sosyal medyada büyük tepki çekti. Şampiyona yolunda adeta mucize gerçekleşti. Milli takım Euro 2016'ya doğrudan katılma hakkı kazandı. Euro 2016 elemeleri A grubunda mücadele veren A Milli Futbol Takımı son maçta İzlanda'yı konuk etti. Milli takım Selçuk İnan'ın son dakikada frikikten attığı golle maçı 1-0 kazandı. Kazakistan'ın da deplasmanda Letonya'yı aynı skorla mağlup etmesiyle Türkiye, Fransa'da gerçekleştirilecek 2016 Avrupa Şampiyonası finallerine en iyi 3. kontenjanından gitme hakkı kazandı. Maçın bitiş düdüğüyle başta futbolcular ve teknik ekip olmak üzere yurdun dört bir yanında sevinç gösterileri yapıldı. Oyuncuların soyunma odasındaki sevinçleri böyle görüntülendi. Milli takımın Euro 2016'ya direkt gitmesinin ardından teknik direktör Fatih Terim kameraların karşısına geçti. Terim basın mensuplarının alkışları eşliğinde geldi. Yeter ki bir araya gelelim, yapamayacağımız bir şey yok dedi.
Keşke bir tek evladımız ölmeseydi de biz de Avrupa Şampiyonası'na gitmeseydik. Gitmeseydik. Dünya Kupası'na da gitmeyelim. Bir tane cana değer mi?
Takımın kaptanı Arda Turan da tarihi İzlanda zaferi sonrası inancın ödülünü aldıklarını söyledi. Letonya'dan sonra hep söyledik, inanıyoruz, hayal satmıyoruz, savaşacağız diye.
Öncelikle Türk halkının tekrardan başı sağ olsun.
Türk halkına bir nebze olsun bir armağan verebildiysek ne mutlu bize dedi.
Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz.
Maçın ardından UEFA'dan da Türkiye'ye hoş geldin jesti geldi. Resmi internet sitesinden Türkiye için hoş geldin mesajı yayınlayan UEFA, Twitter hesabından da Arda Turan ve Hakan Çalhanoğlu'nu kutlayarak Fransa'da görüşürüz mesajını yazdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Davutoğlu da sosyal medya hesapları üzerinden tebrik mesajı yayımladı.